Herkese merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Hop. Evet, Reji'deyiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarım Windows 7'yi tanıtacağız. İlk olarak ne yapacağımız belli değil. Zaten Windows 7. Tamam o zaman ilk geri dönüşüm kutumuza bakalım. Benimki boş zaten. Hiçbir şey kullanmam. Bilgisayarım sistemden hala hiçbir şey kullanmadım. Zaten yeni aldım. Ya, şaka şaka. Internet Explorer. Internet Explorer var masaüstünde. Hypercam 3 var. Hypercam 3 var. Zaten şimdi onunla çekiyorum. Ama bir tane sistem buldum YouTube'dan. Öyle bir şey. Uygulamanın kendisi burada açık değil. Ama çekiyor. <laughs> Venge.io'dan da zaten oyun var kısmı yani. Onun biraz ismini değiştiriyorum. Çünkü oynadığım oyun normalde Venge.io. <clears throat> Sonra burada oyunma şimdi tüm programlarımıza bakalım. Chrome. Hatta Chrome. Gördüğünüz gibi göstereyim. Chrome'dayız. Bu arada ben Windows 7 kullanıyorum. Windows 7. Şimdi 14.43 20 kaçtı ya? 01 2022'deyiz. Birinci ay 2022'deyiz ve ben Windows 7 kullanıyorum. Çok severim bilgisayarımı. Burasına 34, hatta bir şey aratalım. Gerçek olduğunu kanıtlayalım. Gerçek olduğunu kanıtlamak için. Gerçek olduğunu kanıtlamak için gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle burada neden çok fazla şey yok diyebilirsiniz. Oradakileri sakladım. Yani gizlettim. Gizli onlar. Ve sonra oradan Command Prompt hakkında, hesap makinesi, hatta hakkında girelim, kaçıncı bilgisayarda kullanıyorum. Windows 7. Windows 7 kullanıyorum. Orada Windows 7 Simulator neden yazıyor diye sorabilirsiniz. Hatta göstereyim. Ben bakalım. Heh. Windows 7 Simulator neden yazıyor? Çünkü benim bilgisayarım adı zaten Windows 7. Benim bilgisayarımın ismini Windows 7 Simulator yaptım. Hesap makinesi var, Internet Explorer. Internet Explorer'dan genelde haberlere bakarım. Neyse böyle haberler çıkıyor her gün.
Internet Explorer, kamera, Notepad yani not defteri, oyun var, Paint, Run, ses kaydedici, Spinning Top, Sticky Notes, Windows Media Player, WordPad. Yani oyunlarımı tanıtayım. Oyunlardan Receiver, Profiles, Solitaire, Classic Tetris. Online Games'tan Among Us, Basketball Legends 2020, Flappy Bird, Minecraft Survival, Paper.io 2, Vengeo ve Zombies Royale. En çok oynadığım oyunda Vengeo. Biraz sonra da oynayacağız. Müzikten hiçbir şeyim yok. Sonra Hypercam'ı göstereceğim. Hypercam hatta neden göstereyim? Orada sadece video var. Böyle. Hatta bir Vengeo'da VS'mizi atalım. Tabi kazanabilsem. Vengeo gir. Ha bir tane arka planım güzel mi? Severim ben bilgisayarımı da. Ben bilgisayarımı da seviyorum. Bilgisayarı da seviyorum arka planını da. Rengi açıyor. Arkadaşlar neden kız karakterindeyim diye sorabilirsiniz. Vengeo'ya yeni başladım. Vengeo'ya yeni başladım. Bilmiyorum nasıl oynanıyor. Select Maps'tan bir tane Select Maps yapmayı biliyorum. Select Maps'a bastığımda bir tane map seçerim. Başka hiçbir şey map seçmiyorum. Map seçmem. Hatta bir yeni videoda, hatta bir tane video çekerim onunla alakalı da. Yani orada nasıl şey falan seçilir onu gösteririm ama büyük ihtimalle hiç lazım olmayacak çünkü herkes biliyordur. Hatta shut down. Triple kill nasıl yapıyor bilmiyorum. Öğretebilirim. Öğretsin kimse bana. Bir defa ekipman vlog'u da yapacağım ama kamera gerek. Kamera yok. Ama annem diyor ki kamera alacağım. Heh, açılıyor sıraya point. Hayda, yeni girdim oyuna, öldürmeyin. Lan hop. Allah. Oyuna yeni girdim ama hiçbir şey göremiyorum ki.
Tamam, bitti. Allah. Çok da profesyonel değilim. Hoppala. Hop zıpla hop baba. Ya da vs atamayacağım büyük ihtimal. O zaman ne diyelim? Bay bay.